Gerçek hayat Mario.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Mario hatırlayanlara.
Bugün kuzenimle birlikte Gartic Phone oynayacağım.
Gerçekten abi çok fazla olmayan artık Mario oynamış ve Mario'yu başarılı olmak için çok hayatlar var.
Görelim başımıza neler gelecek.
Şuraya gerçekten NASA lazım.
Evet, kuzenim geldi.
Benim bilgisayar zaten kasıyor ya.
Şimdi oyunumuzu ayarlayalım.
Bir tane bir olacak.
Mesela süre sonsuz olsun.
Bilgisayar kapandı. Abi kıyamam sana ya. Benim de eskiden bilgisayarım böyleydi ya.
Sonsuz, sonsuz nerede ha?
Brawl Stars'da yeni yetki oluyor. Aga be.
Bence böylesi iyi.
İki kat istek haftası saat 8'de başlıyor. Evet.
Başla.
7.59'da bekliyor. Abi böyle etkinlikler olduğu zaman ben de böyle eğleniyorum. Metin 2'de falan event olacağı zaman uyumazdık ya.
Evet.
Ya da final saati gibi hikayeli oyuna geçince hayır.
Acaba ne yazabiliriz?
Abi gerçekten bak hayat çok güzel oluyor ya. Oh, şu relaxlığa bak. Ne kadar güzel, ne kadar mutlu oluyor insan. Bak şimdi düşün rekabetçi işte CS, Valo gibi LoL, Dota.
Hintli garson. Hintli garson.
Onları bir düşün oynarken nasıl stresli.
Resul. <laughs>
Ama online modu değil. Ya da ne bileyim Red Dead Redemption 2 falan düşün böyle.
Bizim kentte iki tane çocuk var. Onu çiz demiş.
Sana bağırıyor.
Bir tanesi hatta kıza benziyor. Erkek ama kıza benziyor. Bir tane dayı gelmiş. Diyor ki nasıl bu kızın adı ne? Ama erkek Resul.
Oyunu kaybettiğinde hayır pahalı o var.
<laughs> Neyse çizelim mesela. Lekli. Bu Resul arkadaşlar.
Hayır vurma. O da pahalı.
Yok ya, Resul bu kadar şişko değil.
Abi kıramazsın ya, pahalı.
Rüstem şişko.
O yüzden ne yapıyoruz?
Ulan.
Smart Casual kırmıyoruz.
Boyunu
Fortnite oyuncuları harcadığı parayı görünce.
sil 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 sil.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Hatta Gartic Phone yazısını da sil.
Rainbow Six Siege oyuncuları köşeden çıkacak ama çıkamıyor bir türlü.
Evet, olmadı. Neyse.
GTA 5 oyuncuları GTA 6'da çıkmasını bekliyor.
Şimdi Resul ve
Evet, bu kesinlikle fena. NBA 2K oynayanlar her sene oyunun nasıl değiştiğini anlatmaya çalışıyor.
unutmuşum.
Bir şey diyeceğim abi, şu NBA ile FIFA, PES falan değişmiyor ki.
Evet arkadaşlar, Resul çok arık bir şey.
Sadece adamlar değişiyor. Takım aynı takım, oyun aynı oyun.
O yüzden Resul'ü böyle çiziyorum.
Gerçi baktığın zaman FIFA da değişmiyor, değişmiyor.
Saçları da gangster gibi böyle bir şey.
Doğru ya. Haksızlık etmeyelim. Değişmiyor. En iyi oyuncu yemeğe gidecek.
Garip.
Hayır.
<laughs> Sonra bu da Rustam.
Hayır ne olur bizi bırak. Bizi bırakamazsın. Oğlum gitme. Hayır.
Şişko herif.
Görüşürüz. Hemen gel. Master.
Punk, punk, punk.
<laughs> Abi bizim ekipte de var ya valla. Adam var ya.
Hoa.
Yemeğe falan gidince var ya herkes böyle birbirine bakıyor. O gülüş, o falan.
<laughs> Buna bak.
Herkes farkında kalıyorsun böyle o gelene kadar.
Bu da karın. Çok iyi.
Sizde de şu oluyor mu? Oyun oynuyorsunuz.
Bu da Rüstem'in saçları.
Bir yerden sonra muhabbet böyle psikolojiye falan kayıyor.
Karizmatik. Hadi. Kuzenimi bekle.
Hayatla alakalı konuşmaya falan geçiyor bir anda.
Ya da biraz geliştirsek.
Böyle herkesin içini döktüğü, işte böyle çıkarımların yapıldığı, herkese iyi gelen bir durum oluyor.
Mesela. Resul. Li.
Biz de her oyun gecesinin sonunda bu oluyordu abi.
Burun yapak.
Oyunlar oynanıyor, bazıları uyumaya gidiyor, bazıları da şey, ya kanka gelecekte ne yapsak diyor.
Yazak. R. Su.
O diyor ki kanka şöyle mi yapsak, ben böyleyim, sen nasılsın falan.
Ru.
Ondan sonra biraz muhabbet geliyor.
Buna da Ru yazalım. Yani Rüstem.
2 kill aldın, 38 ölümün var ve herkes seni yargılıyor.
Evet.
Abi çok kötü.
Başla.
O ara takımdaki 27 ile oynayan desene ya sen böyle kalırsın.
Ghost Adventure'ın Hintli garson.
2 kill'in 15 ölümünle Öyle onu dinlersin. Takıma girdin ve takım zaten oyunu kazanıyor.
Oy, çok iyi.
<laughs> Orada takımda hiçbir şey yapmayıp baklava yiyen adam işte.
Hintli. Gerçekten Hintli.
Oyuna bağlandın, takıma girdin, bir baktın ooo 20 fark atmışlar, takım taşıyor falan.
Resul ve Rustam.
Sen böyle çiçek toplaya toplaya geçebilirsin artık.
Çok iyi.
Ana görevleri bitirmeye başlamadan önce yan görevleri bitirmeye çalışıyorsun ama yan görevler her seferinde daha fazla yan görev doğuruyor.
Yeni tura başlayalım. Başla.
İşte Ladder budur abi, o yan görevler var ya o kadar iğrenç ki.
Ne yazsak acaba?
Git 3 tane çiçek getir, git 5 tane bal getir, git onunla konuş, bununla konuş.
Ne yazsam?
Onları yapmaktan ana görevleri yapamıyoruz ve onları yaptıkça da yani hep böyle yan görevler açılıyor.
Çok zor.
En iyisi abi görev olmayan oyun ya. Gir bam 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 oyna çık. Bütün takım aynı anda oyuna girdiğinde. <laughs> Bunu da anlayabilmek için oyunun bilmeniz lazım.
Bizim sınıfta bir tane çocuk vardı eskiden 4.
Ama herkesin hoş geldin gibi selamlaşması ama hiç böyle olmaz abi yani.
sınıfta. Onu çizdirteceğim Şahin.
Bütün takım aynı anda girecek takına ama illa ki birinin işi çıkar.
Orangutan Şahin diyorduk biz ona.
Eğlence için oyun oynuyorsun ama rekabetçi arkadaşın sana bağırmayı bir türlü kesmiyor.
Çünkü orangutana benziyordu gerçekten. Bitti.
<laughs> Bu arada bu adamın bu hareketi her mime oluyor ya.
Çok iyi.
<laughs> Her türlü gidiyor yani.
Kaka balığı.
Eğlence için oynadığımızı artık bir anlayalım lütfen.
Al balık.
Oyunlar eğlence içindir. Herkes oyundan çıktıktan sonra hala online olan o arkadaş. <laughs> Oraya buraya gidiyor yalnız. Arkadaşımın yanına geri koşuyorum. Çünkü ona söylemedim, bir tane takıma saldırdım.
Kaka balığı.
Onların bot olduğunu düşündüm ama bot değillermiş.
Kaka balığı, kaka balığı.
Abi bu PUBG'de çok oluyordu ya.
Böyle gözleri de kakadan olsun.
Adam görüyorduk böyle, aha bot ya kesin diyorduk.
Yani bu nasıl balık ya?
Böyle gidiyor garip garip. Sonra bir canlanıyordu, bir vuruyor bizi. Bot değil. Sanırım haritanın altına düştüm. Bir saniye ya, adam gerçek hayatta şu an haritanın altına düşmüş. Bug'a girmiş adam ya. Bu görüntüyü nasıl çıkardınız ortaya?
Böyle bok sıçrasın her yere.
Oyun oynarken nasıl göründüğümü düşünüyorum böyle. Bakalım.
Bu da bir tane balık tutan adam.
<laughs> Evet, oyun oynarken böyle görünüyorum ya. Bana da sorsanız mesela şimdi oyun oynarken şöyle oynadığımı düşünüyorum. Ama gerçekte olan
Dur. Kaka balığı bu. Pis boko.
saat 12'yi gösterdiğinde bizim takım <laughs> oyuna girme vakti geldi.
Kaka boko.
Eğer saatler 12'yi gösterirse bir anda agalarla karakterlerimize bürünüyoruz. Bilgisayara öyle bir sistem kurmuşlar ki ateş ettiğiniz zaman bilgisayar sekiyor. Yani aslında bunu <laughs> hissedebiliyorsunuz. Bunda oyun oynamak nasıl olurdu acaba ya? Mesela GTA'daki minigun'ı alıp şöyle bir tarasaydım o ekrana ne olurdu? Sanırım birileri arka arkaya rank oyunlarda 5 kez falan yenilmiş.
Kaka boko, pis boko, kaka boko, pis boko, kaka boko, pis.
Abi bu nasıl bir sinir krizi ya? <laughs> Kolu paramparça yapmış. Kolu ısırdın mı sen? Ama gerçekten şu rank oyunlarda kaybetmek ve arka arkaya kaybetmek çok kötü bir şey. Umarım sen arka arkaya girdiğin oyunlarda kaybetmezsin. Farklı oyunlarda gizlilik nasıl işliyor? Bu Assassin's Creed tamam, zamanlarını oynuyor. Hep aynı şey oluyor ya, benim kafam karışıyor internet.
Evet arkadaşlar, kuzenim de çizdi.
Ama evet, gerçek oyun internet yoksa bile oynayacak bir oyun bulursun.
Biraz uzun sürse de orangutan Şahin
Farklı oyun. Bunu bilemedim.
Bir şey fırlattı.
Bu ne ya? O kar ya, kardan adama benziyor.
Tamam, smoke falan mı attı? Molotov mu attı?
Benden daha yakışıklı.
Bir şey attı. Nereden nerelere sekti?
Çok iyi.
Adamın ayağına geldi. Adama indirdi orada ya.
Kaka balığı, pis boku, kaka boku.
Bu hangi oyun? Minecraft in Ohio. Bu Ohio esprisinin olayı ne tam olarak ya?
Çok iyi.
<laughs> Kurt orada elini çok saçma olaylar oluyor.
Pis boku, kaka boku.
Ohio esprisini ben anlamadım. Demek ki Ohio'da garip
Neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Ohio yaparken.